Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, ırkalar, atkılar, yelekler, bebek hırkaları, bebek battaniyeleri yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için yeleklik ip kullandık orta kalınlıkta. üç numarada şişim var değerli izleyicilerim. üç numara şiş, orta kalınlıkta da ipimiz var. Bakın harika bir örnek, sıralı hem de kolay, böyle sıralı başaklar gibi e, harika ve kolay bir örgü. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Şimdi bugün sizlere böyle üç tane örneğini anlatacağım. Bir örneği için üç ilmek arasında da bir ilmeğimiz var. Toplamda dört ilmeğe ihtiyacımız var. Şimdi modelimiz burada böyle dururken biz de hemen sizlerle beraber başlayalım değerli izleyicilerim örneğimize. Bakın şöyle ilmeklerimi hazırlamıştım modelimiz için. Yapacağınız modele göre alt ucuna lastiğini dilediğiniz, sevdiğiniz gibi yaparsınız. Şimdi örneğimize arka yüzden hemen başlıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ilmeğimi şöyle düz örüyorum. üç tane de ilmeğimi ters örüyorum. iki, üç. Bir düz, üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters olarak sıramızı tamamladık. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra burada bir tane araşı ördüm bakın. Şimdi burada üç tane düz ilmeğim var. Şöyle bir ilmeğin arasından şöyle ilmek çıkardım. iki doladım. Şimdi de üç tane ilmeğimin içinden bir ilmek şöyle aldım ve bıraktım. Yine toplamda üç tane ilmeğim oldu. Arada bir tane araşı örüyorum. Yine üç tane düz olan ilmeğimin şöyle iki ilmeğin arasından bir ilmek aldım, bir doladım. Sonra üç ilmeğin içinden şöyle bir ilmek çıkardım, bıraktım. Aynı şekilde devam ediyorum. Öyle. Bakın ne kadar kolay ve basit bir örgü. Bir araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi bir örneğimiz bitti sevgili izleyicilerim. Arka yüze geldik. Arka yüzde aynı birinci sırada örmüş olduğum gibi bir düz, üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, üç ters.
Zaten e, örgümüz çoğaldıkça kendini gösterecek. Şöyle üç tane ters. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şöyle sıramı tamamladım bakın. Az olduğu için tam belli değil. Şöyle ikinci örneğimize geçmeden sizler için örmüş olduğumuz parçayı görelim. Ve ikinci örneğimize başlayalım yine. İki sıradan oluşan bir model bu zaten. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Böyle bir tane ilmeğin bakın araşı örüyorum. Sonra burada üç tane olan ilmeğimi iki ilmeğin arasından bir ilmek aldım. Bir doladım. Ve üç ilmeğin içinden bir ilmek çıkardım, bıraktım. Yine bir tane araşı ördüm. Aynı şekilde devam ediyorum bakın. Ve bırakıyorum. İki ilmeğin arasından bir ilmek ve üç ilmeğin içinden bir ilmek. Bakın örneğin biraz belli olmaya başladı. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, üç ters. Şimdi ön yüzde bir sırada anlatacağım ve videomu bitireceğim sevgili izleyicilerim. Sıramı tamamlamış oldum. Şimdi yine devam ediyorum bakın. Kenar ilmeğimden sonra bir araşa, bir aradan üç tane de ilmeğimin içinden bir ilmek çıkardım. Yine bir araşa ördüm. Görüldüğü gibi örüyorum. Biraz daha yavaş anlatacağım örneğimizi. Şöyle üç ilmeğin ikisinin arasından bir ilmek, bir doladım ve üç ilmeğin içinden bir ilmek çıkardım. Bir araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Arka yüzde bakın belli olmaya başladı zaten modelim. Düzleri düz örüyorum. Tersleri ters örüyorum. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters olarak sıramı tamamlıyorum değerli izleyicilerim. Ben böyle sıramı tamamlarken Siz de sizler için örmüş olduğumuz parçayı yakından görün. Ben de e, sıramı tamamladıktan sonra sizlerle beraber örmüş olduğum parçayı gösterip videomu bitireceğim. Harika bir örgü. Bakın beyazdan da çok da güzel oldu. Yani ben beğeniyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bakın şöyle yakından görelim. Sanki böyle iç içe halatlar, bağlamalı bir örgü gibi. Bundan harika e, atkılar da yapabilirsiniz değerli izleyicilerim. Böyle omuza atılan atkılar. E, tam şimdi zaten kış ayına gireceğiz. Sonbahardayız. Böyle sonbaharlık. Çocuklarınıza okullar giderken böyle kız çocuklarına, erkek çocuklarına da yapabilirsiniz atkılar. Harika bir model oldu. Bakın beyazdan farklı oldu. Bu kahve tonlarında da ayrı bir güzel oldu. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Umarım örneğim anlaşıldı. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.